Hocam bir yere bakarken hafif sarı nokta. Ha, bu çok önemli ya. Sarı nokta hastalığı, tövbe estağfurullah, tövbe tövbe tövbe. Şimdi niye böyle dedim diyeceksiniz. Geçen vatandaş geldi. Şu dost doğru bakınca 45 derece çap şimdi açılar. Yani şöyle bakınca 45 derece. Açıyı orada bir yuvarlak top gibi boşluk simsiyah görüyor. Doktor demiş ki bu gözle ilgili bir şey değil. Görme noktası arka. Orada zedelenme var sinirlerde. Retinada bir şey yok. Makulada bir şey yok. Makuladan oraya sarı cisimcikler çökse görmüş olduğun maddenin ortasını göremezsin. Ama görme noktası arkada. Göz sinirleri arkaya gider. Arkada görme olayı. Yani fotoğrafçının karanlık odası gibi arkası. <laughs> Fotoğraf orada değerlendirilir. Şimdi biz bu vatandaşı bizim ürünleri kullanmaya başladı. 2 hafta içerisinde o balon gibi siyah nokta yavaş yavaş çözülmeye başladı. Normale dönmeye başladı çok şükür. 3-4 ay kullanırsa bir şey kalmaz. Şimdi sarı nokta burada makulanın orada cisimcikleri çözülüyor, dökülüyor. Sarı sarı noktalar meydana geliyor. Görmenin %90'ı makulada, %10'u periferik sinir dediğimiz gözü kaplayan retinanın üzerindeki tabakada oluşur. Yani A tabakasında. Doktor demiş ki gence retinada delik var bir. Retina çok ince, çökme tehlikesi var. 3-4 ay sonra en fazla kör olabilirsin. Kendini hazırla demiş 2. Yapacak bir şey yok mu? Yok. Ameliyat olmaz, çok ince. Doktor ne dedi önemli değil dedim. Yaban mersin seti kullan. Bakalım. Ya nasip 2 ay. 6 hafta sonra geldi. Ya çok iyiyim. Bir doktora gidip muayene olsam mı? Git oğlum. Gitti oldu. Delik yok. Kaybolmuş. Yani retina delinecek, delik büyüdükçe çökecek dediği şey retinadaki delik kaybolmuş ve retinadaki incelik ortadan kalkmış. Doktor ağzı açık kalmış. Yaban mersini bilberi, geçen söyledim, baktım bilberi Amazon'a bakarsanız Bilberi yazarsanız çıkar. Bilberi birçok firma bilberi kapsülü, damlası, drajesi üretmiş. Ha. Bunlardan biri de Türkiye'de eczanede satılıyor. Eczanede satılıyor. Güya altın satıyor. Altın renkli. İçinde ne var? Yaban mersini. Nerede ya yaban mersini? Bunun yaban mersini diyor. İçinde yaban mersini. Tövbe estağfurullah. Ha, 20 miligram. Göz içi adam yaban mersini altın renkli bir firma. Adını söylemeyeyim. Eczanede satılıyor Türkiye'de. İçinde 20 miligram yaban mersini ekstraktı var. Gerisi çöp. Kandırmaca. Şimdi diyor ki La ilahe illallah Muhammed Resulullah. A vitamini 1500 miligram değil. MCG mikrogram, mikrogram. Yani miligramın binde biri. Saf vatandaşı kandırabilirsin ama burada Gökçek var. Yaban mersini sadece 20 miligram. Bir de Gökçe'ye bakalım. Gökçek. Yaban mersini ne var yaban mersini kapsülünde? Konuşuyorsun, konuşuyorsun. Ne var senin ürünün içinde diyeceksiniz. Bazıları diyordur. Duyuyorum buradan. <laughs> Tövbe estağfurullah, kayıptan haber almıyor, şaka yapıyorum. <laughs> Yaban mersini 400 miligram. Neymiş? 400 miligram yaban mersini var. Eczanede satılan bu altın sarısı renkli olan firmanın ürününde 20 miligram var. <laughs> Gerisi hikaye. 400 miligram 1, 2, ginkgo. Biraz önce ne demiştim? Ginkgo ile ilgili konuşurken ginkgo ile ilgili yapılan klinik araştırmalarda ginkgo'nun retinaya karşı etkili olduğunu, tedavi edici olduğunu söylemiştim değil mi? Onu ben de bilmiyordum, öğrendim. Ginkgo, akgünlük ekstraktı, nar kabuğu ekstraktı, zeytin yaprağı ekstraktı, alıç ekstraktı, üzüm çekirdeği ekstraktı, yoğurt otu ekstraktı, zencefil ekstraktı, zerdeçal ekstraktı içerir. 1, 2, bor, çinko, magnezyum içerir. Sizin Amerikalı'nın üretmiş olduğu kapsülün 20 kat daha etkilisi. Ha, fiyat olarak yarısı bile değil, daha az. Hem ucuz hem etkili. Yaparsa Gökçek yapar. Gerisi hikaye uydurur. Aa, biri de kalksın desin ki yok öyle değil böyle.
Bilberi. Bir de PubMed'e bakalım. O. PubMed. PubMed. Bilberi diyorum. Oradan şey çıkıyor. Cilberi çıkıyor. Bilberi. Bilberi. Ha tamam. Bilberi. 788 klinik araştırması var. PubMed'e bakarsanız bilberi Vaccinium myrtillus Latincesi. Vaccinium myrtillus. Yeni klinik araştırmalarda ne diyor? Göz için klinik araştırmalar yapılmış. Gözü temizleyici, arıtıcı, güçlendirici. Göz, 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 göz. Antosiyanidinler için. Antosiyanidinler Amerika'da, Fransa'da, Almanya'da birçok klinik araştırması yapılmış. Antosiyanidinlerin gözü, retinayı güçlendirdiği, kan akışını düzenlediği belgelenmiştir. Almanya'da mesela özellikle pilot, yani savaş uçağı pilotlarına veriliyor. Efendim, yani çok çok güzel klinik araştırmaları var. Şimdi bu araştırmalara daha fazla yer verirsek Cuma'yı kaçırırız bu gidişle. Evet, maşallah. 788 klinik araştırması. Antosiyanidinler. Karaciğer yağı. La ilahe illallah Muhammed Resulullah. Karaciğer zehirlenmesine karşı olduğu, etkili olduğu belgelenmiş. Tövbe tövbe. Bu yeni bir araştırma. Bu konuda bilgim yok bak. Karaciğer zehirlenmesi, diyabete karşı. Allah Allah. Kalp damar için. Efendim, kardiyo metabolik bozukluklar azalma potansiyelinin kısa bir incelemesi ve diyabete karşı etkili olduğunu belgelemiş. Yeni araştırmalar yapılıyor.